Evet, burası Bursa Z yolunun son kısmı. Zeyniler köyünün olduğu yer. Karşımızda Zeyniler köyü, Uludağ manzarası var. Burası da en zirve noktada seyir tepesi gibi yapılmış çok güzel bir alan. Z yol dediğimiz yolu Bursalılar genelde biliyordur. Yıldırım ve Osman Gazi tarafından aşağıdan bakıldığı zaman direkt Z şeklinde Zeyniler Köyü'ne açılan yol gözükmekte. Ve o yolun sonunda tam Zeyniler Köyü'nün girişinde çok güzel bir seyir tepesi var. Gördüğünüz gibi Bursa ayaklarınızın altında şu an. Harika bir manzara var. Bursa'nın her noktası buradan gözüküyor diyebilirim. Çok güzel bir manzara. Harika bir görüntü var. Karşı zirvede antenlerin olduğu yer zannedersem Uludağ Bakacaklar tarafı. Harika bir manzara var gördüğünüz gibi. Burası da Zeyniler Köyü. Mükemmel. Taksiyle bile gördüğünüz gibi gelip manzarayı görmek isteyenler var. Ama değer. Ve Bursa. Ayaklarımızın altında. Çok güzel. Evet, yolun burası Zeyniler Köyü'ne geliyor. Burada ne yazmışlar? Köy kahvaltısı, yöresel ürünler. Zeyniler Köyü'nde de başlamış. Buraya gelip kahvaltı yapabilirsiniz sanırım. Ve burası da Balaban Mesire alanı açılmış. Onun bir reklamı var. Burası da aşağı Zümrüt Evler ve Telefer'e kadar inen bir yol. Çoğu insanın işte akşamları iki bira içelim diye çıktığı Z yolu bu yol. Aşağı taraflarda durup manzarasını çekerim.
Böyle telefere doğru uzanıyor. Evet, bu yol aşağı Zümrütevler'e kadar iniyor arkadaşlar. Çoğu zaman Bursa'dan tabii insanlar arkadaşlarıyla gelip buraya arabayı çekip manzara seyretmeye, bir şeyler içmeye geliyorlar. Gerçekten güzel. Geceleri serin oluyor, dağ havası. Gördüğünüz gibi güzel manzaralı bir yol. Geleni gideni bol. Sırf manzaraya bakmak için geliyor herkes buraya. Özellikle Zeynilere, zirveye. Gördüğünüz gibi güzel bir manzara var. Yol biraz dar gibi gözükse de iki araba rahatlıkla gelip geçebiliyor yani. Sıkıntılı bir durum yok. Gördüğünüz gibi Bursa ayaklarınızın altında. Zeyniler zirvesine Z yolu sonuna diyeyim. Zeyniler köyünün olduğu yere gelin mutlaka. Çok güzel bir manzara var yani. Bu yola değer.
Evet, buradan da bir manzaraya bakalım. Evet. Aşağı doğru indikçe şehre daha çok yakınlaşıyoruz. Karşıda şehre küsürün olduğu yer, yüksek binalar. Tabii buradaki izler de konakçıların izleri. Güzel bir manzara. Hoş bir yer. Doğayı, çevreyi korumak lazım. Gelecek nesillere bunları bırakmak lazım. Temiz ve güzel bir şekilde. Evet, aşağıya doğru gidiyoruz. Evet, meşhur Bursa Z yolundayız şu an. Orada ilerliyoruz. Özellikle Yıldırım ve Osman Gazi tarafından Uludağ'a bakıldığında gözüken kısım bu. Bu yol Z şeklinde gözüküyor. O yüzden de Z yolu deniyor genelde Bursalılar arasında. Yani şu an hava çok sıcak ama ağaçların gölgeliğine girdiğiniz zaman hissediyorsunuz serinliği. Gerçekten harika. Bazı bölgelerde tabii keskin virajlar var. Dikkat etmek lazım. Evet, yine bir taksiyle çıkıyor birileri. Taksiyle gelip giden bayağı var bu yolda. Biz küçüklüğümüzde bu yol yoktu tabii. Kestane, fındık, kızılcık toplamaya çıkardık bu yollardan. Evet, bu kısım teleferik Zümrüt Evler'e en yakın kısım. Genelde daha çok insanlar dinlenmek için bu tarafı seçiyor. Daha şehre yakın. Daha yukarı çıkmıyorlar. Evet, Z yolunda böylece gezmiş olduk. Belki gelmek, görmek isteyen olursa fikir verir.
Evet, buradan artık Teleferiğe doğru gidilecek. Evet, yavaş yavaş teleferiğe ara mahallelerden girmiş bulunmaktayız.